1994'te işbaşı yaptım. Ben ağır sanayide matbaada çalışıyorum. Plastik matbaada. Aslında benim işim erkek yapıyor ama biz işte muhtaç olmamak için, elimizde meslek olmadığı için bu işi öğrenmiş olduk. Ve aynı iş yerinde 98'den beri devam ediyorum. Şimdi bildiğiniz gibi hastaneden geliyorum, sağ kolumu kaldıramıyorum. Artık yani bize gençsiniz falan diyorlar ama tam kağıda baktığın zaman geçsin ama biz Türkiye şartlarında ağır sanayide çalışmaktan 65-70 yaşın fiziki durumunu yaşıyoruz şu anda. Benim derdim ekmek. Adam diyor ki bana sen oy ver bana, ben senin hakkını vereceğim. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Biz zaten mağduruz. Kılı kırk yarıyoruz. Geçinmek için zorlanıyoruz. Ben şimdi hastaneye gelirken minibüsle geliyorum. Giderken yol parası vermem açısından Bağcılar'dan Esenler'e yürüyorum. Yani bize diyorlar işte siz telefonunuz var ya, sizin durumunuz iyi. Ya telefon konu olacak şey mi bu dönemde, bu şeyde, ben anlamıyorum. Bizim tek istediğimiz 99'da çıkan yasanın 4447 sayılı kanunun iptali. Ben 2023 yılında emekli olmam gerekiyor. Benim primim dolalı, yaklaşık 4-4,5 yılı geçti ve hala 2 yıl daha çalışmam gerekiyor. Benden istenen 5750 gündü. Benim şu anda 8000 güne yaklaştı. Ben hala çalışıyorum. Bir de kötü yanı ne biliyor musunuz? Prim yattıkça maaşlarımız düşüyor. Yani söyle, hani bankaya bir para koyarsın veya bir altın alırsın, yükselir değil mi? Bizim öyle bir şeyimiz yok. Biz her taraftan darbe görüyoruz. Yani geriye dönük kanunla hem biz emekli maaşımızı alamıyoruz hem de prim yattıkça bizim emekli maaşımız kuşa dönüyor. Soruyorum ben bugün emekli olsam 1 milyar 600 milyona nasıl geçineceğim? Evlerin kirası 2,5 milyar olmuş. Bizim derdimiz kazanılmış hakkımızı almak. Yani birazcık insan gibi yaşamak. Artık usandık, kemerleri sıkmaktan usandık, kılı kırk yarmaktan usandık. Mağduriyetimizi anlatamıyoruz ki. Yani bütün siyasetçilere bakıyorum, seçim meydanlarında bizi hatırlıyorlar. Oyları alıyorlar. Ceylan derisi koltuğa oturuyorlar. Senden haberleri yok.